Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Dilem. Bugün sizlerle birlikte M şeklindeki bursumuza el geçmeli bir deri görünümlü ipten çanta çalışacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hemen size bursumun ölçüsünü vererek başlayayım. Dış ölçüsü 24 santim, iç ölçüsü de yaklaşık 22 santim olan bir burs kullanıyorum arkadaşlar. 3 yumak elimde mat görünümlü penye ipim var. Bursumu kenara alayım. 5,5 milimetrede tığ kullanacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, elimdeki bursun ölçüsüne göre 15 zincir çekeceğim. İlk zincirimi yaptım. Bunu kilitliyorum. Bunu zincirden saymayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Şimdi 15 zincirimi çektim ve çevirdim. İlk zincirim dönüş zincirim olacak. İkinci zincirimin arka kanadından ilmeğimi çıkarttım, sık iğnemi yaptım. Sonraki zincirin arka kanadından ilmeğimi çıkarıp sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk sıram bitmek üzere. Son sık iğnemi yapıyorum. Bu sık iğneyi yaparken de şu kilit noktasını ve ipimi örgümün içine doğru gizliyorum. Bir zincir çektim. İpimi gizleyerek devam ediyorum. Tahminimce 20 sıra benim için yeterli olacak arkadaşlar ama net kaç sıra yaptığımı videonun devamında söyleyeceğim. Çünkü bu bursa ilk kez çalışıyorum bu çantayı.
Bu şekilde devam ediyorum ve tabanımı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, tabanımın son sırasındayım. Tam 19 sıra taban çalışmış oldum. Bursumu da şöyle koyup göstereyim. Bursumuzun iç ölçüsüne tam denk getirmeye çalışıyoruz tabanımızı. Hemen ölçüsünü de size vereyim. Tabanım 14 santime 21 santim ölçüsünde. Şimdi tabanın etrafını dönmeye başlayabiliriz. Son iki sık iğnemi yapıp bir zincir çekiyorum. Hemen aradaki boşluktan ilmek çıkartıp sık iğnemi yaptım. Hemen yandaki boşluktan ilmeğimi çıkarıp sık iğnemi yaptım. Bu şekilde tabanın dört tarafında dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu an size köşeyi nasıl döndürdüğümü göstereceğim. Gördüğüm boşluklardan sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Tabanımı çevirdim. Zincirin arasına batıyorum. Aralarından çıkartacağız burada da sık iğnelerimizi. Herhangi bir arttırma yapmıyoruz. Zincirin aralarından çıkarıp örmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk sıram bitmek üzere. Zincirlerin aralarından sık iğnelerimi yaptım. Nasıl spiral döndüğümü göstermek istiyorum. Şu başlangıç zincirimdi. Şu sık iğnenin hemen tepesinden ilmeğimi çıkarttım. Normalde bu şekilde sıra kapatma yapıyoruz ama ben sırayı kapatmayacağım. Normal sık iğne yaparak devam edeceğim. Yandaki sık iğneyi yaptım. Bu şekilde ikinci sırama geçmiş oldum. Benim elimde 3 yumak ip ve 24 santimlik burs var arkadaşlar ama siz eğer farklı türden iplerle çalışacaksanız onun gramajını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bursunuz daha küçük veya büyük olabilir benimkinden. İp de farklı olunca bu sıra sayıları uymayabilir. O yüzden ben santim ölçülerinde veriyorum zaten sizlere. Teknik olarak baz alabilirsiniz benim videolarımı. Eğer aynı ipten yapacaksanız da zaten sayıları tutacaktır. Bu şekilde 15 sıra yapalım, tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, şu anda çantamın 14. sırasındayım. Son bir sıram kaldı. 3. ipimi açtım. Hem şu geçişi nasıl sağladığımı hem de bursumu nasıl sardığımı sizlere göstermek istiyorum. İpimi alıyorum arkadaşlar. Şu metal bölümü kendime sınır belirledim. İlk turu tamamen üstünden geçiriyorum. Şimdi yavaş yavaş ipimi kaydırarak bursumu saracağım. Ben çantamı el geçmeli yapacağım arkadaşlar, daha rahat taşımak adına. Eğer siz düz olsun, taşıma bölümü olmasın derseniz bu şekilde çantanızı bitirip dikmeye başlayabilirsiniz. Ben çantamı el geçmeli yapacağım için dediğim gibi buradan itibaren devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bursumu sarmayı bitirdim. Şimdi bağlayacağız bu ipimizi. İşaret parmağımı şu şekilde tuttum. Dikiş için yetecek kadar ip kesiyorum. Şimdi kestiğim ipin ucunu şu işaret parmağımla tuttuğum yerden geçiriyorum. Bursumuz dikiş için hazır. Kenara alabiliriz. Şimdi size iplerimi nasıl devam ettiğimi göstereceğim. Son sık iğnemi yaptım. İlmeğimi hemen yandaki zincirden aldım. Yeni ipimi o zincirden geçiriyorum.
Şu şekilde aradan geçirip ipimi kilitledim. Üzerini kapatarak devam edeceğim sık iğne örmeye. Son sıram arkadaşlar. Sonra tekrar buluşacağız. Ve el geçmeli olan bölümü yapacağız. Evet arkadaşlar, son sıramı da tamamladım. Eğer ben el geçme bölümünü yapmayacağım derseniz bu yükseklik sizin için yeterli olacaktır. Hemen ölçüyorum. 17 santim çantamın şu anki yüksekliği. Ben tekrar tekrar uğraşmamak için önce işaretleyiciyle bölümlerini ayıracağım. Daha sonrasında örmeye devam edeceğim. Şu anda tabanıma spiral devam ettiğim yerin tam hizasındayım zaten. Şimdi şu köşeden 3 sayıyorum. İşaretleyicimi geçiriyorum. Burası başlangıç noktam olacak. Hemen buradan da 3 sayıyorum. Burası da diğer başlangıç noktam olacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12. El geçme bölümü için 12 sık iğne ayırdım. Hemen tabanımı köşelerden katlıyorum ki karşısını daha rahat tutturayım diye. Bu şekilde tabanımı katladım. Hemen karşılarına da işaretleyicilerimi geçiriyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şuraları da sayalım. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Evet, şu anda eşit. Şimdi ben ipimi kesmemek için kaydırma yöntemini kullanacağım. Eğer isterseniz burada ipinizi kesip tekrar ilmek çıkartabilirsiniz işaretleyicinin olduğu yerden.
Tığımı geçirdim. Hemen yandaki zincire kaydırma yöntemiyle sıramı kapattım. Şu işaretleyicime gelene kadar kaydırma yöntemiyle devam ediyorum. İşaretleyicime geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şunu artık çıkarabiliriz. Sık iğne yaparak devam edeceğim bu bölümü. Evet arkadaşlar, son sık iğneme geldim. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Sık iğnemi yapıp bir zincir çekiyorum. İkinci sırama geçiyorum. Döndürdüm çantamı. Sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde 3 sıra yapacağız. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Evet, bir tarafım bitmek üzere. Son sık iğnemi yapıyorum. Ve kapatma işlemi yaparak kaydırma yöntemiyle şuralardan, yarılarından ilmek çıkartıp aşağı doğru ineceğiz.
Bu ip biraz kalın olduğu için zor bir ip arkadaşlar. Tığda da biraz zor kayan bir ip. Yeni başlayacaksanız, ilk defa deneyecekseniz bilginiz olsun. Kaydırma yöntemiyle devam ediyorum. İlmeğimi çıkarttım. Önceki ilmeğin direkt içinden geçirdim. Kaydırma yöntemini de bu şekilde yapıyoruz. Yine 12 sık iğnemi kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Şurada işaretleyicimden itibaren sık iğne yapmaya devam edeceğim. Evet. Son kaydırmamı da yaptım. Bir zincir çektim. İşaretleyicimi artık çıkartabilirim buradan da. Hemen yandaki boşluğa sık iğnemi yaptım. Bu şekilde bu tarafa da 22 tane sık iğne yapacağız. Daha sonra bir zincir çekip üste döneceğiz. Diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını burada da 3 sıra yaparak çantamızı tamamlayacağız. Çantamızı bitirdiğimizde mutlaka birazcık ip bırakalım, uzun bırakalım yani ki dikiş için payımız olsun. Çünkü bu ip biraz zor düğümlenen de bir ip aynı zamanda. Daha sonrasında dikiş ipi alıp da iğneyle düğümlemek zor olabiliyor. Bu yüzden en baştan yapıyorum. Ben çantamı astar da yapacağım arkadaşlar. Eğer siz astarsız kullanmak isterseniz tabii ki astarsız da bu çantayı çok rahat kullanabilirsiniz. Zaten çok kolay sarkma yapacak bir çanta değil. Bu tarafı da 3 sıra yapıp daha sonra da astarımı yapıp bursunun sabitlemesine geçelim. Evet arkadaşlar, çantam bitmek üzere. Bir tarafını diktim. Şimdi de diğer tarafın sabitlemesini birlikte yapacağız. Başıma talihsiz bir olay geldi arkadaşlar. Bir önceki videomda da söylemiştim. Tırnaklarım şu anda o yüzden yok. Boş görünüyor. Hazırsak başlayalım. Bursumun sabitlemesini yaparken şu iç kısma geçiyorum. Ve ipimi olabildiğince açarak dikeceğim. Her zincire batıyoruz arkadaşlar. Bir kayma olmasın diye bu şekilde tutturabilirsiniz çantayı.
Diğer tarafı da dikelim ve bitmiş halini gösterelim. Evet arkadaşlar, çantamın bitmiş halini de sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Hem taşıma açısından da kolaylık sağladı. Hem de astarlı bir model çalışmış oldum. Bu şekilde içini de göstereyim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.